Silah doğrultan rejimlerin ayakta kalamayacağını, zulümle. Sayın Başkan, Orta Doğu coğrafyasında büyük bir değişim ve dönüşüm süreci yaşanmaktadır. Bu olayların başladığı ilk günden itibaren bölgedeki yönetimlere bir çağrıda bulunduk. Halkınızın demokrasi yönündeki çağrılarına ve sesine kulak verin. Zira her türlü iktidarın meşruiyetinin kaynağı her şeyden önce halktır. Halkın iradesidir. Yapılması gereken halkın iradesinin özgür ve serbest şekilde tecelli etmesinin sağlanmasıdır. Yine dedik ki egemenliğin kaynağı millettir. Milletin iradesidir. Milletin iradesine dayanmayan egemenlik meşru değildir. Egemenlik hiçbir lidere, hiçbir rejime kendi halkına zulmetme, masum insanları katletme özgürlüğü vermez. Kendi halkına silah doğrultan bir rejimin ne egemenliği ne de meşruiyeti kalır. Artık herkes anlamalıdır ki zaman değişmiştir. Halkın meşru talep ve beklentilerini karşılamayan, kendi halkına silah doğrultan, adalet ve hakkı tutup kaldırmak yerine zulmü esas alan yönetimlerin devri kapanmalıdır. Bu çağrımızın Mısır, Tunus ve Libya'da makes bulmuş olmasından, halkın meşru talepleri doğrultusunda demokratik bir dönüşüm süreçlerinin başlamasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu bizi gelecek için ümitlendirmektedir. Ancak halen olayların gerisinde kalan ve eski zihniyetle yanlış refleksler veren ülkeler olduğunu da üzüntüyle müşahede etmekteyiz. Bu bağlamda bizim için en öncelikli ülkelerden biri olan komşumuz Suriye'deki gelişmeleri özellikle yakından takip etmekteyiz. Suriye'de halka karşı yapılan ve hepimizi derinden kaygılandıran, kabul edilmesi mümkün olmayan eylemler üzerine Suriye liderliğine defalarca gerekli ikazlarda bulunduk. 910 kilometre sınırımız var. Akrabalık bağlarımız var. Fakat ilkelerle ters düşen bu uygulamalara karşı ikazlarımızı yaptık. Dost acı söyler prensibinden hareketle Suriye halkının demokrasi yönündeki çağrılarına ve sesine kulak vermelerinin gerekli olduğunu, kendi halkına karşı silah doğrultan rejimlerin ayakta kalamayacağını, zulümle abad olunamayacağını açıkça bildirdik. Ancak Suriye liderliği bu ikazlarımızı duymamakta maalesef ısrar etmiştir.
Ülkede dökülen her damla kan Suriye liderliğiyle halkının arasındaki bağı koparmaktadır. Türkiye olarak biz gerek Suriye'de gerek diğer ülkelerde halkların demokratik taleplerini desteklemeye ve rejimleri bu yönde adımlar atmaya teşvik etmeye devam edeceğiz. Uluslararası toplumunda bu doğrultuda hareket etmesini bekliyoruz. Nitekim Tunus ve Mısır'la bu amaca yönelik yoğun işbirliğimiz artarak sürüyor.
On behalf of the General Assembly, I wish to thank the Prime Minister of the General President for the State of the.
Bu sorunun halen çözülememesi, aksine her defasında hak ve hukukun